Tüm Türkiye Manavgat için seferber olurken Antalya Büyükşehir Belediyesi de Manavgat için bağış merkezleri kurdu. Muratpaşa ilçesi Etiler Mahallesi sekiz yüz yirmi dokuz sokakta bulunan Antalya Büyükşehir Belediyesi Kitap ve Oyuncak Kütüphanesi Bağış Merkezi'ne dönüştürüldü. Ayrıca on dokuz ilçede bulunan Atasem kurs merkezleri de aynı yardım kabullerine başladı. Bağış merkezleri kısa sürede Manavgatlı hemşeriler için seferber olan Antalyalıların getirdikleri malzemelerle doldu taştı. Antalyalılar imece usulü ile getirdikleri malzemeleri kamyonlara yüklüyor, aynı yardımda bulunmak isteyenlerse sıfır iki yüz kırk iki beş yüz iki sıfır dokuz altmış yedi numaralı telefondan bilgi alabilir.
Benim amacım ne biliyor musun? Her araba bir şey.